Ve Burak'ın uzun zamandır beklediği bir kargosu geldi. Burak, bu ne?
Hadi açalım mı?
Açalım mı?
Evet evet. Aa, çok güzel.
Makası da getirdim.
Hadi bak. Su kadar var mı?
Ne acaba bu? Sen bunun ne olduğunu biliyor musun?
Kamyon.
Ne?
Kamyon.
Kamyon mu?
Evet.
Ne kamyonu ki bu?
Bakalım.
Heyecanlı mısın?
Evet. Aa, çıkıyor çıkıyor sesler çıkıyor. Anne kırık sadece.
Efendim? Evet, makası da yanımıza getirmiştik ve Burak'ın uzun zamandır istediği.
Aa.
Yardım et bakalım sen de.
Açalım mı?
Aç bakalım.
Açacağız, açacağız. Bu.
Ben biraz daha kesmeliyiz ve
Bu ne?
ne bu?
Ne? Ha, o sistemi.
Hot Wheels pisti mi gerçekten de acaba?
Evet. Bu o sistemi. Anne, arkamda ne var mı?
Kartonu işte.
Çıkarsana. Değil mi? Masaya yapacağım. Şuna bak.
Kocamanmış Burak, kocamanmış.
Hadi açalım.
<laughs> Mutlu oldun mu?
Evet.
Pat patlarını çek, tut bakalım kenarından.
Koku.
Tut kenarından. Asıl. Asıl ve Burak'ın uzun zamandır istediği Hot Wheels tırı. Beğendin mi?
Evet. Beğendim.
Arabaları var mı yanında?
Var, su var, su var. Böyle, böyle var, böyle var, böyle.
Aa, üç tane. Aa, aynısından bak, bundan sende bir tane daha var.
Annesini, annesini biliyor musun?
Bak bundan iki tane oldu. Ne?
Sonra bunu google'mak için.
Durdurmak için mi?
Evet. Sonra o e, açılır ben.
Bence deneyelim bakalım ne kadar uzunlukta, çok merak ettim.
Hadi açalım.
Ve Hot Wheels arabamızı, tırımızı açtık. Çok tatlı oldu, kocaman. Burak hadi deneme yap bakalım.
Tamam.
En sevdiğin araba hangisi olmuştu?
Su.
Fosforlu mu acaba bu?
Evet.
Hadi bakalım bas. Çok merak ettim. Bir daha dene.
Tamam. Nasıl oldu? Ha.
Koydum. Acaba çimde mi olmadı? Düz yerde mi?
Tamam.
İyice yerleştir. Evet, gittiler şimdi. Hangisi kazandı?
Hani koşacak biliyor musun?
Evet.
O kazandı. Değil mi?
Evet, çok güzel oldu. Ama biz yerde olduğumuz için, düz bir yerde olmadığımız için eğimli oldu orası.
Artık da o kazanacak.
Düzeltelim bunu.
Annesi Gogo şimdi. Hı.
Acaba Burak bunu eve mi çıkarsak?
Yok.
Evde oynasak nasıl olur sence?
Hadi koklayalım.
Toplayalım mı?
Evet.
Beğendin mi? Mutlu oldun mu?
Evet. Hadi koklayalım.
Hoşuna gitti.
Sen koklamıyorsun.
Topla.
Şöyle mi?
Evet, dene bakalım toplamayı.
Şöyle mi?
Hayır, hayır.
Sen sen yap.
Ben mi yapayım?
Evet, o işte. Kokluyor. Bu.
Şöyle.
A. Şurada ara a.
Al bakalım eline. Tutabilecek misin bakalım kocaman tırını iki elinle. Sen taşıyabilirsin bence.
Hani, hani oku araba gidiyor. Şunlar ne? Şunlar bu grup.
Evet.
Abi.
Açıyoruz ya, kıvrılan yerleri işte. Bağlantı yerleri.
Bunlar arabalar gidemiyor değil mi?
Hı, diğer arabanı da al.
Diğer arabada orada saklanıyor.
Evet, yağmurlu havada açtık biz bu arabayı.
O zaman burada arka koyalım.
Tırı daha doğrusu. Koy bak, koy, araba yerleri var. Diğer Hot Wheels arabalarını da çıkaralım. Hepsini deneyelim, olur mu?
Burada ön arka koyalım. Yağmur yağarsa ön arka olmalı. Ön arka nereye koyalım?
Sonra inceleyelim bunu güzelce. Diğer Hot Wheels arabalarını da çıkaralım. Hepsini deneyelim. Ne dersin?
Tamam.
Çıkalım mı eve artık? Bak bir kere bana. Bay bay de.
Bye bye.